Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Artan sıcaklarda içimizi ferahlatacak tariflere ihtiyacımız oluyor. Bunlardan bir tanesi de küçükten büyüğe herkesin sevmiş olduğu dondurma. Yine yoğurttan bir dondurma tarifi vereceğim sizlere. Oldukça pratik bir şekilde hazırlayacağız. Hemen yapımına geçmek istiyorum. Derin bir kabın içine bir adet yumurta sarısını alıyoruz. Üzerine yarım çay bardağından bir parmak fazla olacak şekilde toz şeker, yani seksen gram. Güzelce karıştırıyoruz. Karıştırırken böyle ilk etapta koyulaştığını göreceksiniz. Sakın paniklemeyin, karıştırmaya devam edin. Yalnız biz ilk başta çırpma teliyle karıştırmaya başladık ama çok zor oldu. Çatalla çok daha kolay bir şekilde karıştırabilirsiniz. Karıştırdıkça yumuşadığını göreceksiniz. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Yumurta kokusu oluyor mu diye. Kesinlikle arkadaşlar, sıfır yumurta kokusu. Yani içerisinde yerken kesinlikle yumurta olduğunu fark etmeyeceksiniz bile. Çok hafif oluyor. Karıştırmaya devam ettikçe siz de dikkat ederseniz artık rengi iyice beyazlaştı. Hemen kıvamını da göstermek istiyorum. İlk baştaki halinden eser kalmadı. Böyle daha akışkan, daha soft bir hale gelmiş oldu. İşte bu aşamada üzerine bir su bardağı yoğurt, yani iki yüz milim döküyoruz. Şimdi hep genelde sorulan şu: yerken yoğurt kokusu oluyor mu? Yani yoğurdu evet, yani hissediyorsunuz, tamamen yok olmuyor ama güzel bir aroma veriyor damakta. İsterseniz natürel yoğurt kullanabilirsiniz. O zaman neredeyse yoğurt kokusunu sıfırlamış olursunuz, eğer hiçbir şekilde yerken hissetmek istemiyorsanız. Tekrar karıştırıyoruz. E, tüm malzemeler birbiriyle güzelce harmanlansın. Bu arada tarifi yine ortanca kızım yapıyor. Dondurmayı çok seviyor. Bu yüzden evde dondurmayı e, sadece kendisi yapıyor diyebilirim size. Şöyle düşünebilirsiniz, yumurta açığı olarak mı kalacak? Hayır arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz bakın. Hazırlamış olduğumuz bu karışımı tencereye aktarıyoruz. Tencerede kaynama noktasına gelene kadar e, oldukça kısık ateşte ısıtacağız. Dediğim gibi dikkat ediyoruz, kesinlikle pişirmiyoruz. Sadece ısıtıyoruz. Kenarlardan böyle baloncuklar çıkmaya başladığında e, istemiş olduğumuz ısıya gelmiş oluyor. Isınması çok uzun sürmüyor. Çok kısa bir vaktinizi alacak. Bakın kenarlardan böyle küçük küçük baloncuklar oluşmaya başladı. İşte bu aşamada artık ocaktan alıyoruz. Pişmesine kesinlikle izin vermiyoruz. Ve ayrı bir kabın içerisine bir kalıp buz bıraktık. Üzerine de soğuk su döküyoruz.
Ve başka bir kabı hemen buzlu suyun üzerine oturtturuyoruz. Yalnız suyun yüzeyine değsin muhakkak hani koymuş olduğumuz kap. Az önce ısıtmış olduğumuz yoğurtlu karışımı da kabımıza aktardık. Ve spatula ile tamamen soğuyana kadar karıştırıyoruz. Göstermiş olduğumuz püf noktalara dikkat ederek hazırlarsanız istemiş olduğunuz o dondurma tadını yakalayabilirsiniz. Evet, tamamen artık soğudu karışımımız. Şimdi ne yapıyoruz? Ayrı bir kabın içerisine bir kutu sıvı kremayı boşaltıyoruz. Yani iki yüz milim. Hemen ardından önce mikserin, e, alçak devrinde, daha sonra ise yüksek devrinde çırpıyoruz ama çok fazla değil. Burası çok önemli. En fazla bir dakika kadar böyle koyu bir kıvam alacak. Mikser yerine bu işlemi çatalla da yapabilirsiniz. Çatalla yaklaşık olarak iki buçuk üç dakika kadar sürüyor. Eğer, e, biraz daha fazla hani böyle çırpmaya kalkarsanız, e, tamamen tereyağına dönüşüyor. Onu da belirtmek isterim. Bir de bana çok sorulan bir soru, kremayı çırpıyoruz ama böyle koyu bir kıvama gelmiyor. E, hemen bunu da püf noktasını size vermek istiyorum. Kremanız eğer sıcaksa kesinlikle istediğiniz kadar çırpın, e, koyulaşmaz. Yapmanız gereken şey bir beş dakika, e, buzluk kısmına, yani buzdolabının buzluk kısmına atmanız. Buzluğunuzda yer yoksa yarım saat buzdolabında bekletmeniz yeterli olacaktır. O zaman kremanızı çırptığınızda bu şekilde koyulaştığını göreceksiniz. Evet, kremamızı kenara aldık. Az önceki yoğurtlu karışımımızı alıyoruz ve köpürtmüş olduğumuz kremayı da üzerine döküyoruz. Hemen ardından aşağıdan yukarıya doğru spatula ile karıştırarak kremayı yoğurtlu karışıma yediriyoruz. Son olarak bir yemek kaşığı dolusu bal ekliyoruz ama burası tamamen isteğe bağlı. Eğer istemiyorsanız veya elinizde yoksa eklemek zorunda değilsiniz. İyice böyle hepsi birbiriyle özdeşleşip lezzetleri birbirine geçene kadar karıştırıyoruz ve dondurmamız artık hazır hale gelmiş oluyor. Evet, dondurmamızı donması için buzluğa göndereceğiz. Şimdi karışımı, e, bir kabın içerisine aktarıyorum. Sizler de elinizdeki uygun kaba aktarabilirsiniz. Daha önce hiç yumurtalı dondurma yapmamıştım. İlk defa yaptık ve gerçekten çok memnun kaldık. Hepinize tavsiye ederim. Dediğim gibi kesinlikle yumurta kokusu olmuyor. Yine bu, e, dondurmanın en pratik yanlarından bir tanesi saat başı çıkarıp karıştırmayacağız. E, benim en çok aslında yaparken üşenmiş olduğum hep, e, nokta bu oluyordu. En güzel yanı buzluğa koyuyorsunuz. Birkaç saat sonra buzluktan alıyorsunuz ve dondurmanız hazır. Evet, şimdi kapağını kapatmadan önce yağlı kağıt ile üzerini kapatıyoruz ki, e, buzlukta beklerken, e, ne olmasın, buzlanma olmasın. Çünkü kapağını kapatsanız da ister istemez buzlanma olabiliyor. Yağlı kağıdı serdiğiniz zaman tamamen, e, bu sorunu ortadan kaldırmış oluyorsunuz.
Evet, kapağını kapatıyoruz ve artık buzluğa kaldırıyoruz. Ne kadar bekleyecek buzlukta? beş ila yedi saat arası. Net bir şey diyemiyorum. O da buzluğunuzun hani soğutma kapasitesine göre. E, az soğutan bir buzluksa biraz daha uzun sürecektir. Bizimki beş saat içerisinde hazırdı. Evet, hazır olan dondurmamızın kapağını açtık. Üzerindeki yağlı kağıdı da alıyoruz. İçinde limon kabuğu rendesi veya limon suyu olmamasına rağmen dikkat ederseniz rengi hafif sarımsı. Bunun nedeni de içine koymuş olduğumuz yumurta sarısı ve bir de bal arkadaşlar. Bundan dolayı hafif sarı. Evet, dondurmamız artık servise hazır. Kesinlikle sorbe değil, onu belirtmek isterim. Yani buzlu bir dondurma değil. E, tam tersi dondurma tadında. Evet, şimdi hemen bakın dondurma kaşığı ile alıyoruz. İsterseniz dondurma kaplarına veya kaselere aktarabilirsiniz ya da hemen kabın içerisinden de kaşıklayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Hepinize gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Ev yoğurdu olur mu diyeceksiniz. Eğer aşırı bir şekilde cıvık değilse evet olur. Ee, ya da böyle koyu olan kısımlarını kullanarak da dondurmanızı hazırlayabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilir. E, lütfen kıymetli yorumlarınızı da eksik etmeyin. Onların her biri benim için çok değerli. Videomun sonuna geldik. Umarım sizler için de keyifli bir seyir olmuştur. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.